Selam arkadaşlar. Bugün size K P N Choe Hyon isimli muhribi göstereceğim. Bu muhrip gerçekten güzel bir muhrip. Bu Battle Pass'ta satılmıyor galiba. Aretas Thomas sitesinde satılıyor olabilir. Çünkü ana ekranda şu buton var. Buna basıyorsun, bu çıkıyor karşınıza. Resmi web sitesine özel ayrıntıları keşfetin diye. Bu çıkıyor arkadaşlar. Kuzey Kore'nin Choe Hyon muhribi. İşte buradan çıkıyor. Siteyi ziyaret et diyor sonra. <clears throat> Oradan ziyaret edebiliyorsunuz. Şimdi dört tane ateşliyor arkadaşlar. Ani hasara sahip bir füze. dört saniyede bir ateşleniyor. Diğeri dokuz saniyede, bu da dört tane ateşleniyor. dokuz saniyede. Evet, hasarı da yetmiş üç K. Şimdi burada bir füzemiz var. Şey, topumuz var. Bu da yedi saniyede bir dolup ani hasar altmış bir. Gayet güçlü bir muhrip yani. Ani hasar altmış sekiz. Bu ne abi? Şarjör doldurma yedi saniye. Tabi akya falan bunları da öylesine koydum da. <clears throat> Yani panzer manzer bunlar değişebilir. Şimdi burada bir hava soğuması var. Ani hasar. Evet, dört yüz elli yedi bir uçağa göre. Bir de Zreka Redut var. Zreka. Bu görmüş olduğunuz. Hemen alfa testindeyken şey yapalım. Kamuflaj nasıl bu arada? Yanıp sönüyor. İlginç değil mi? Çevrim dışı gireceğiz. Ve bakacağız. <coughs> Pardon. Bakalım nasıl? Şöyle bir ilerleyelim bakalım. <coughs> Boğazım çok kötü. Evet, şöyle ilerliyoruz. Şimdi ben rakibi gördüm. Hızımız gayet muhteşem. sekiz tane füze yolladım. İsabet etmedi. Şu zaten ilk füzesi dört saniye beş saniye olduğu için fena hasarlar veriyor. Hmm. dört saniye olduğu için bu çok güzel. <clears throat> Önce bu füzeleri attım. Gayet güzel hasarlar veriyor. Arkasından bir daha ateşlemeden tekrar ateşleyebiliyorsun. Yani çok fazla füze spam yapabiliyorum lan. Kaç tane füze atıyor bu? Aslında dört tane atıyor. dört ateş. Ee, dört tane ateş diyor normalde de. Biz on tane falan gönderiyoruz karşıya. Nükleerleri de gönderdim. Güm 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 güm. İşte görmüş oldum. Çok güzel oğlum. Öleceğim bu arada. <clears throat> İlk füzesi çok güzel ya. Çok fazla füze spamı yapabiliyoruz bu arada. Bunlar da iyi hasarlar veriyor. Bomba atar da mükemmel hasar veriyor. Tamam. Diğeri nerede? Diğeri, diğeri. Bak şimdi. Bunu da şuna saldıracağım. Ay, topu yanlış yere attım. Bomba atar da isabet etmedi gibime geliyor. Bu gemi çok hızlı. altmış K hasarı falan var işte. <clears throat> Ay bombalı şunları engelleyecektim ya. Neyse. Bomba atar onları engelliyor mu bilmiyorum. Ha, engelliyormuş bak. Onlar da engelliyormuş. Gayet güzel. Seni öldürmenin zamanı geldi kankası. <clears throat> Muhrip çok iyi ya. Bu muhrip var ya, efsane bir şey. Bak iki milyon hasar vermişim. Hadi artık. Normalde dört tane ateşliyor. Ama sekiz tane ateşliyor burada. Burada dört tane ateşliyor, evet. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.